Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile canlı yayınıyla karşınızdayım arkadaşlar. İkinci yayınımız oldu bugün de. Her gün saat sekiz buçukta canlı yayın açmaya çalışacağım. Evet, şu anda rank kasacağız tabi yayında. İki dakika arkadaşlar. Bunu gönderdim, tamam. Yayınımıza başlayalım. Bazı arkadaşlarımız öyle yazıyor. Daha kimseyi göremedim. Sanız popülerlik çekilişindeki videomu orada I D'm gö-, gö- Neyse, ye, ye. Geldik. Ben rank kasarken hepiniz buraya atlıyorsunuz.